Herkese merhaba. Arkadaşlar canlı yayını.
Şey, sağından girecek.
Okay. Herkese merhaba. Arkadaşlar canlı yayını ben ele geçirdim. Size biraz set ortamından bahsedeyim. Biraz set ortamını göstereceğim. Hazır mısınız?
Şimdi provasına bakayım, hemen söyleyeceğim.
Tamam. Benim küçük düzeltmelerim var, çok yaşa. Gördün mü onu? Can.
Şu an birazcık sessiz olmam gerekiyor çünkü e, sahne çekiliyor. Ama bu canlı yayını ben ele geçirdim. O yüzden her şey mükemmel ilerliyor şu anda.
Hemen geliyor, hemen geliyor.
Şimdi yapacağız hocam, suyunu yapıyoruz. Kolun suyunu yapıyoruz.
Hemen geliyor.
No, no.
Bunlar olacak.
Teşekkürler lütfen.
Bölmelerimiz olacak. Bir kolun suyu yapılacak. İki dakikanızı istiyorum sadece.
Ya üçteyken yapsana ikinci. Üç, üçteyken yap ikinci. Neyse.
Bunu yapacağım. Daha getireyim.
Arkadaşlar. Canlı yayın, bu canlı yayın benim. Bu canlı yayını ben ele geçirdim. Abi. <laughs>
Tek parça su. Tamam, sol elindeki.
Evet. Teşekkürler lütfen.
Arkadaşlar ablam tatlı.
Belki son geldin ya. Buraya geldin ya işte şu hareketi yaparsın belki böyle. Ondan sonra bir
Size Evet, ben de öyle düşünüyorum ama şu an arkadaşlar halam halam tatlı. Lele halam tatlı. Hal, yeni birisi mi katılıyor acaba? Şimdi halam tatlı.
Kim verdi senin eline o telefonu? Ha?
Ben aldım.
Canlı yayın ele geç adam, canlı yayın ele geç adam.
Halam tatlı geldi arkadaşlar. Hepimiz emir komuta. Halam emret.
Ne yapaysınız be? Biz bahçede oturuyoruz.
Biz de sahne çekiyoruz.
Hoş buldum.
Oynama daha çok, yayın donay. Otur bir yerde. Kızım otur bir yerde, Allah almazsın atak. Hiçbiri durmay. Bak ne yaptı, hep mozaik oldu ekran. Ben bahçede oturayım. Bak masada.
Oh oh.
Çok kıymetli insanlarla oturayım göresen. Bu Ayşen. Bu ne evlenmek. Bunu tanay mısın?
<laughs>
Niyetim yok. Turşusunu kuracağız. Bugün turşu tuzu aldık marketten. Çok ağır idi. Taşıdık, bir üç kilo turşu tuzu aldık. Gülsüm'ü çekeceğim ama başını açmış. Allah günah yazmazsa. Bile. Gülsüm bile.
üç, iki, bir, kayıt.
Kayıt. Kayıt mı?
Nereye kaçacağız şimdi? Kayıt değil Gülsüm. Kayıt değil.
Kaçalım hemen. Allah. Bir birinin bodrumuna gidelim.
Halacık.
üç, iki, bir, kayıt.
En sevdiğimiz Zübeyir dede burada.
Can
Mirası konuşuyoruz şu anda. Konağı bana bırakacak imiş. Öyle söyledi.
Halam tatlı olmaz.
Değil mi Zübeyir dede? Konağı bana bırakacak.
Yok yok.
Tamam, burada anlaştık. Bak bu ne
Kim o?
O tapi anamındır.
be bagırır.
O tapi anamındır.
Bu ne bagırır.
Kız neredesin? Birden dünesin eve.
Bu gitmiş gezeyim.
Neci mamo.
Telefonu almış. Ekibin telefonunu almış.
Mamo.
Birden dünesin.
Hiç evlat yetiştiremezsin.
Hangi evdesin? Var goblen arkada.
Elena. İki tane doğurdun ama yetiştirememişsin.
Oo,
Yok.
O
Yok yok, bilmezsin
oo, Allah aşkına.
doğurdu ama o doğurdu ama babam yetiştirdi.
bu işi. Yok yok.
Ne yapalım?
Neri?
Kesik geldi. Dondu.
Kayıt esnasında konuşmayalım.
Onu bakışı gibi görmek ister miyiz? Bakışı gibi.
It's...
Yapsın.
Sesine
Yok, iyidir iyidir.
Şu an nasıl?
Ses yok hala diyor.
Şu an nasıl?
Yok, öyle arkadan gelir.
Sorun
Halam tatlı ses yok diyorlar vallahi.
Tamam, açtım.
Tamam, açtık sesini.
ses gitti diyor yine. Var.
Ha geldi.
Geldi geldi şu an.
Tamam.
Geldi.
Şu an geldi.
Geldi geldi.
Halam tatlı.
Ekranı sarsmayın diyorlar.
Allah var etsin. Yok Beloçkam te geldi ses.
Tamam geldi diyorlar.
Bagladın mı kızım?
Geldi.
Geldi dediler.
Geldi halam tatlı.
De bak şimdi yirmi kere yazacaklar geldi. Ne yaptın?
Var geldi geldi.
Oradan sen mi baglanacaksın? Aa, em oradan benimkileri de alalım. Dur, bu muydu? Hangisiydi ben? Aa vay bana sanki gerçek bir koca karı almış telefonu eline.
Yerimsiz demiş, demişler. Çok tatlı, iyi.
Sorulara
Nerede sorular görmeyeyim.
Burada canım sorular.
Ha, buradan soraylar.
T V Erdal kocaman kocaman bir
Bölümü beğenmişler. Beni Üsküplü müsün? Evet.
Evet, Üsküplüyüm.
Yovanka atak bilmeyim nerede.
sahnesi.
Ha, be, nasip belli değil. Sürekli mi göreceğiz değil mi yoksa sadece bir bölüm müdür? Belli değil, nasip. Bakalım.
Tuga'dan selamlar.
Evet, hiç yabancılık çekmedim çünkü sarıp sarmaladı ekip. Sağ olsunlar. Ne kadar hata yaparsam yapayım hep anlayışla karşıladılar. Teklif ne zaman geldi? Ee, aslında onun tarihi var. O çok önce oldu. Ee, en sonda da bu Üsküp'e gezmeye geldiğim vakit bir görüşmeye çağrıldım. O görüşmeden sonra da karakterin ve hangi sahne olurdu? Birbirinizin kiminle? Kiminle diyor?
Herhangi başka bir karakteri canlandırmış.
Başka bir karakteri canlandırmak isteseydin
Olsaydım.
Canlandırsaydın hangi karakteri canlandırmak isterdin?
kim olurdu?
Ben hiç başka karakter gelmiyor aklıma. Bütünleşmişim bununla. Çünkü en çok fesat bunda var. Güldaniye halanın fitne fesadi hiçbir karakterde yok. Bikim biraz Elena'da.
Benim anamda.
Bunun anası biraz fesattır. Onun için bikim iyi bir takım olacağız. Öyle.
Yandım.
Ne değil bir sahne ne değil? Kendisine şey, Selvi abla Makedon musun? Yok canım, Elena Makedon. Benim anam Arnavut, babam Tetovalı. Türk.
iki, bir, kayıt.
Allah bana hoca bakın. Hoca bakın.
Mükemmel. Neyse kaç dakika oldu? Bennu, Gostivar'dan selam. Aleyküm selam Loçkam. Suzan'a selam. Sana selam söyleyler.
E biz söylesinler ne bak.
De aleyküm selam kalmasın boynuma.
Yaptım o.
Ertan nerede? Ertan nereye gidecek Allah aşkına? Yine Yovanka'nın peşine gitmiştir. Duymasın Neriman.
Elena da değil.
Biz hepimiz biliz ama Neriman'a divermeyiz. Gülbahar diziden çıktı mı? Yok nereye çıksın Gülbahar? Yapıştı kaldı. Bes, bes bekarım, bes bekarım. İsteyi ben evlentirem. Oh Adana'dan selamlar diyor. Adana. Yovanka ile Ertan ne bileyim nerede dar. Bulsam zaten düşerdim peşlerine. Çıs Neriman duymasın. Ben de seni seviyorum. Maria Arnavut mu? Arnavut musun Maria?
Ya, yarım Arnavut, yarım Türk'üm.
Bu da karışık yemiş. Dur, dur bir hızlı gideyim. Bir dakika. Yıllar önce Elveda Rübeli izlerken bir gün senin de oynayacağın hiç, hiç aklına gelir miydi? Yok be, nereden gelecek Allah aşkına? Bu kadar yıl geçmiş üstünden. Hiç şu anda bile oyunculukla alakalı tek bir fikir, tek bir düşünce bile, bir hayal bile yoktu aklımda.
Takır takır oluyor.
Ayır onları değiller bak. İstek geldi Yovanka ile Ertan için. Ayıracağım, sen merak etme.
Ablamla eniştemi bir kere ayıramazsın.
Sen başlatma ablana. Senin o ananla Neriman saç başa kalır. Tamam mı?
Aha problem çıktı.
Olmaz. Bak Zübeyir dede bakay.
Aha problem.
Sus.
<laughs>
Çız dede bakay.
Pardon başkan.
Şimdi Ayşen biraz fesattır, o bana benziyor. Var biraz fesatlık içinde.
Benim kardeşim.
Gülsüm yavrum o şersiz. Gülsüm çok şersiz. Loçkası halanın. Allah var etsin.
Allah'ım tatlı. Fransa'dan selamlar. Hatay.
Hatay'dan selam. Ankara.
Trakya'dan. Fransa'dan.
Fransa'dan.
Allah razı olsun. E öyle benim otralar hep böyle yurt dışınadır. Öyle. Bursa. Benim daha çok Bursa'da var.
Bakışlatma kız.
Ninnisi. Hiç ise sokaysın parmağını her seferinde. Allah Allah. Sanki biz hiç yapmamışık canlı yayın.
Attırdın kapagini hala.
Aa, sinirlettirdiler artık beni. Ayırmaktan ziyade daha da yakış, yaklaştıracak gibi.
Suriye'den.
Tekirdağ. Bilmeyim atak. Ertan'ın şu an çok fazla alternatifi var. Yovanka'ya bakar mı bilmem. Aa ne kızlar bulmuşum çarşıda görsen. De bu akşam göreceksin onu. Hep asaletler.
Bu İzmir'den Boz boz.
Açma gözlerini devirme. Sen de istemesin Ertan'a veresin kızını.
Vermem.
Hiç devirme gözlerini. Gostivara bilmem.
Çişti'den selamlar.
Azerbaycan'dan izlendiğinizi ve sevildiğinizi biliyor musunuz? Şimdi öğrendik.
Halam tatlı bilezikleri görmek istiyorlar.
<laughs> Aynen. Abi, senin yüzünden de aldınız aklımı, bileziklerimi gösteremeyim.
Halam.
Koku Selahattin Hoca geldi. Olsun biraz gösterelim.
Halam.
Ha.
Şimdi e, asistan olarak bir tanesini hak edin.
Geli. Üstümüze doğru geli Selahattin Hoca.
Bir tanesini
Bunun bir tanesini mi? Bu da kefen param bu benim. Ay budalası nasıl öleceğim vakat? <laughs> Niçin beni baglamadın bıraktın baglamadan? Millet sandı ki ben çıktım.
Evet.
Böyle mi idare edeysen? Selahattin Hoca geliyor. Bas bakalım tuşa. Üç oğlum var, göçmen isteysin Allah'san. Ha, Arap olarak bizden kız istiyorsun. Veririz, renk renk oluruz. Ben veririm.
Düğüne Rihanna'yı çağır.
Gök kuşağı gibi oluruz. Ne yapmış bu daha burada? Ha, bas bak beni burada. Çünkü benimkiler de
Gönder.
inşallah bu akşam biz de yine biz izleyemeyeceğiz muhtemelen.
Şimdi alıyoruz. Aldık. O zaman ben buradan
Ne olsun, kalsın kalsın. Haber akışı için bunu yaparız. Çünkü benimkiler zannetti ki
Ama
bakayım karşı yakadan. Sesin geliyor burada, kahkahan buraya geliyor.
memleketim.
Git.
Evet arkadaşlar.
Git bak kümese gir.
Son.
Halam tatlı. Karşıyaka'ya bir selam yolla.
Karşı yakaya selam. Güzde karşı yakalı. Kapamayasın sakın. Kapama.
Güldane Hala
Ve aleyküm
Gülden Yala beni
evlendirecek misin Ertan?
selam.
evlendirecek misin Ertan? <laughs>
Biz de dezbenliğe başka yere geçemedik, kımıldayamayız.
Saf Gülbahar, sen eniştemi alamazsın, tamam mı?
Selahattin Hoca kötü bakay.
Halam tatlı Gülbahar yazdı.
Almanya'dan selam. Gülbahar mı?
Evet, evlendirecek misin beni Ertan'la diyor.
Gülbahar kızım, seni çok zıtıma almışım. Galiba seni belki bir süre dokunmayacağım. O kadar istekli olanları evlendirmeyeyim. Evet, anca ses geldi. Çok karıştırdılar. Çok teşekkür ederim. Sağ olaydınız. Balıkesir.
Teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz bu akşam. Yok başörtüm düz değil bak. Yok yok değil bak üçgen olmuş.
Ablam tatlı geliyor. Canlı yayın yapıyorum.
Aa Yovanka geldi. <gasps> İki kız kardeş.
Selam.
Aa bak birleştiler göresen. Elena topla evlatları.
Merhaba arkadaşlar.
Topla evlatlarını.
Şimdi kışkırtma.
Bu akşam yayınımız var ama çalışıyoruz.
Canlı yayında.
Yovanka neredeydin?
Siz de bölümümüzü Twitter'dan yazarsanız onları takip ediyor olacağız, değil mi?
Neredeydin? Duymay.
Şu anda ben bir şeydeyim. <laughs> Bottan çıkamadım da ne olduğunu anlamadım.
Şu an
Kız üzgün şu an.
şu an kız üzgün.
Sarıldılar, kınaç oldular.
Üzgünlüğe doğru.
Sordum, duymadılar.
Halanız şey sordu. Yovanka neredeymiş hesap versin oradan.
<laughs>
Bilmiyorum bana da hesap ver. Bak söylemedi neredeymiş. Yovanka!
Anne, yeter artık. Yok yok.
Evet bu akşam aa,
Biraz ben Maria Maria de var.
oh. Sesini oradan gelen buradan geliyor.
Oh.
Oh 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 ana kız.
Gelirken.
Mahvettiniz yayını mı? Mahvettiniz. Yazıklar olsun.
Git Bodrum'a git.
Kapatayım mı?
Git Zübeyir dedenin odasına aşağıya. Kızım ben o İngilizceyi mi vereceğim? Ha? Gel sen söyle. Balkan Ninnisi etiketiyle bu akşam. Balkan Ninnisi etiketinde buluşacağız. Hashtag çek elini bakalım. Hashtag Balkan Ninnisi etiketinde buluşacağız hepimiz. Saat yirmide. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün Balkan Ninnisi etiketiyle bölümü sakın kaçırmayın. Hepinizi çok öpüyoruz. El sallayın.
Hay Allah'a emanet. Bu bileziklerimle el sallayayım.
Sen abi el salla.
Hay Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Hay görüşürüz.
Görüşürüz.
Dedeyi çıkar.